altmış birinci mektup. Bu mektup yine Seyyid Mahmud'a yazılmıştır. Olgun üstad bulup cahil şeyhlerden kaçmak lazım olduğunu bildirmektedir. Allahü Teala kendini aramak arzusunu arttırsın. Ona kavuşmaya mani olan şeylerden sakınmak nasip eylesin. Lütfettiğiniz kıymetli mektup geldi. Allahü Teala'yı istemekte, onun için yanıp yakılmakta olduğunuzu bildirdiği için çok hoşa gitti. Çünkü istemek kavuşmanın müjdecisidir. Yanıp yakılmak da kavuşmanın başlangıcı demektir. Büyüklerden biri buyuruyor ki, vermek istemeseydi istek vermezdi. İstek nimetinin kıymetini bilip bunun elden kaçmasına sebep olacak şeylerden sakınmalıdır. İsteğin gevşememesine ve ateşin soğumamasına dikkat etmelidir. Bu nimetin elden çıkmamasına en çok yarayan şey buna şükretmektir. Çünkü Sure-i İbrahim yedinci ayetinde mealen nimetlerime şükrederseniz elbette arttırırım buyuruldu. Hem şükretmek hem de ona sığınmak ve başka bir şeyi sevmemek için ağlamak, yalvarmak lazımdır. İçten ağlamak, yalvarmak gelmezse kendini zorlamalıdır. Ağlamazsanız kendinizi ağlatınız demişlerdir. Kâmil ve mükemmel bir zatı, yani yetişmiş ve yetiştirebileni buluncaya kadar bu isteği bütün sıcaklığıyla kalbinizde saklamak lazımdır. Böyle birisi ele geçerse bütün arzuları, istekleri onun eline bırakmalı, ölü yıkayıcının elinde teneşirdeki meyyit gibi olmalıdır. Önce fena şeyh'tir. Bu fena sonra fillah haline döner. Yani tasavvuf yolunun sonuna ermiş ve başkalarını da erdirmek için geri dönüp herkes gibi görünen bir kâmil bulunca ona teslim olmalı, önce kendini onda yok etmeli, yani kendine değil ona uymalı. Böyle olan kimse yavaş yavaş Allahü Teala'da yok olur. Yani kendi arzuları aradan kalkıp Allahü Teala'nın iradesiyle hareket eder. Kendi iradesi kalmaz. Allahü Teala'dan alıp insanlara verecek zatın iki taraflı olması lazımdır. İnsan çok adi, kötü sıfatlı olduğundan Allahü Teala ile münasebeti olamaz. İki taraflı bir aracı lazımdır ki bu da insanı kâmildir.
Talibin isteğini gevşeten, ateşini söndüren en kötü şey nakıs olan, yolu bitirmemiş olan kimseye teslim olmaktır. Nakıs demek sülük ve cezbe ile yolu tamamlamayıp kendisine şeyh, mürşit ismini veren kimse demektir. Nakıs şeyhlerin sohbeti semmi katildir. Ona teslim olan felakete gider. Böyle sohbetler talibin yüksek istidadını, kabiliyetini bozar. Mesela bir hasta mütehassıs olmayan, icazeti bulunmayan bir tabibin ilacını içerse iyi olmak şöyle dursun, hastalığı artar. İyi olmak kabiliyeti de bozulur. O ilaç önce ağrıları durdurabilir. Fakat sinirleri bozduğu, zarar yaptığı için ağrı duyulmaz. Bu hal iyilik değil, kötülüktür. Bu hasta hakiki bir tabibe giderse, bu tabip önce o ilacın zararlarını gidermeye uğraşır. Ondan sonra hastalığı tedaviye başlar. Bizim büyüklerimizin rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn yolunun esası sohbettir. Tasavvuf büyüklerinin birkaç sözünü ezberleyip söylemekle bir şey ele geçmez. Hatta taliplerin isteğinde gevşeklik yapar. Marifetler sahibi Şeyh Taç kuddise sirruh size yakın bulunmaktadır. Onun mübarek vücudu oradaki Müslümanlar için büyük bir nimettir. Onunla münasebetiniz azdır. Münasebet olmayınca istifade olmaz. Ara sıra halinizi yazarsanız cevabında kusur etmeyiz. Böylece sevgi, ihlas zinciri harekete getirilmiş olur. Hak Teâlâ intikamını yine kul ile alır. Bilmeyen ilm-i ledünni anı kul yaptı sanır. Cümle eşya Halık'ındır, kul eliyle işlenir. Emri bari olmayınca sanma bir çöp deprenir.